Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, Ozan'la beraber 51. bölgede hayatta kal oynuyoruz arkadaşlar. Merhaba komutanım. Gel. Bu komutan yanından gittik.
Abi gel.
Gel şöyle. Ozan. Arkadaşlar biz bu modu oynadık. Ozan benden daha pro, bunu itiraf etmeliyim.
Abi bak, asansörle gideceksin her zaman. Asansörle gitmezsen zaten olay bitiyor. Sıkıntı orada.
Beni bitiriyordun Ozan.
Gel. Gelsene.
Bye.
ATC.
Şu an Doors'ta <laughs> asansöre aşağıya iniyormuş gibi hissediyorum. Ama dur bir saniye. Bir sorun var. Bu kesin.
Hayır.
Granny olabilir mi?
Olamaz şu an burada. Bak, bu kapının arkasında silah var.
Evet. Biliyorum. Şu kapıyı açayım mı?
Açma açma. Orada silah yok.
Ne var?
Hiçbir şey.
Canavar var mı?
Yok.
Anne korkuyorum.
Ya of, az kalsın şeyde kalıyordum.
Aşağıda kalsaydım.
Burası şeye benziyor. Allah bismillah.
Allah.
Şimdi canı çok az. Benim canım. Evet. Ölmek için öldüm.
Ben de vurdum.
Tamam, beklesene beni, beklesene.
Bunlar canavar mı? Ozan bu yeşiller canavar mı?
Evet. Beni bekle ya.
Neden ölmüyor?
Asansörle gidemem şu an ben. Şuraya gitmem lazım. Gelsene Kerem, neredesin? Kerem. Kerem.
Allah.
Kerem oradan hemen uzaklaş. Kerem. Kerem. Yemin ediyorum bu çocuk. Ya Kerem gelsene.
Ne oldu? Dur.
Gelsene. Orada kal. Kapıyı kapa.
Jep vuruyor.
Tamam. Bekle beni. Geliyorum. Geldim.
Yeşiller geliyor, korkuyorum.
O bizden değil, o bizden. O bizden. Gel bak. Silahına bak. Silahına öyle. Buradan şey çıkacak. Katil. Öldür. Katil. Öldür.
Ölmüyor.
Öldürsene.
Ölmüyor.
Ya sen.
Merhaba koca kafalı eşek.
Niye böyle? Abi gel. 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 Ha tamam, sıkıştırdım onu. Asansöre sıkıştırdım. Tamam, beni bekle. Öleyim ben be. Öleyim ben be. Tamam, bekle şimdi.
Selamun aleyküm.
Tamam.
Eyvah ölmedim.
Beni takip et. Niye gidiyorsun? Ya.
Canavar sıkıştı.
Atacaksın. Yardıracaksın abi.
Yardır.
Aa!
Dü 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 dü. Allah götüme vuruyor.
Abi bu canavarları niye buraya koyuyorsun? Abi ben kaçarım.
Allah.
Ananı, ananı, ananı.
Ananı öldüm ben. Ananı öldüm.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Aa, buradan Pennywise çıktı. Bir de şey, Jason, Jason.
Aşağı atlıyorum. Hebele.
Aa, aa! Tamam bak beni takip et.
Allah.
Öldür kendini, öldür, öldür. Öldür kendini.
Peki. İçeceğim var.
Bak gel, beni takip et.
Şu an Jeff the Killer şu an benim kafamda.
Lan boş ver gel. Bak beni takip et. Gel. Bak buradayım, önündeyim.
Neredesin? Babişko.
Gel.
Hadi.
Gel.
Ne yapıyorsun? Aa, oyuna girdik.
Evet. Abi, bu katil sıkıntı olacak. Bir de şuradaki. Ama biz kaçacağız.
Allah senin belanı.
Evet. Güneşin batıdan doğduğunu gören zebani.
Bekle. Neredeydi o şey?
Abi, ben şu an kaçıyorum.
Ha.
Ben.
Hebele. Atlıyorum.
Bye bye. Ben silah falan arıyorum.
Bok gücü eyvah. Yürü git koca götlü.
Abi burayı aç. Buradan yardır.
Aa.
Oh.
Aa, kalbimi attı. Geri zekalı. Neden atıyorsun? Çok ayıp ettin. Allah!
Ben şu an Baba Pro'yum.
Oha! Öldüm ben.
Ben şu an Baba Pro'yum. Ben şu an vallahi çok iyiyim.
Hadi bay bay.
Abi şuradan bir şey yapsam ölmem değil mi?
O zaman bu arada oyunda
Ah tamam, gizli yere gittim. Oradan en iyi silahlardan birini aldım.
her zaman Aa!
Abi sıkışacağım buradan. Çıkamıyorum.
Tamam, kapan.
Abi ben sıkıştım bu arada.
Ben aşağıya iniyorum.
Ha sıkışmadım. Tamam ben çok iyiyim. Ben çok çok iyiyim şu an.
Kutu kutu pants.
Tamam. Ben çok iyi taktik biliyorum bu oyunda.
En azından silah alacağım şimdi.
Buradan mı? Ya tersine geç.
Aa!
Buradan. Dur dur kurtaracağım seni. Kurtaracağım tamam aferin.
Gerçekten dünyanın en iyi oyuncusuyum.
Aynen ben senden daha iyi.
Biliyorum.
Ben şu an oha pompalı pompalı. Ben şu an çok gelişmiş silahlar buldum.
Ne yapayım? Allah.
Aa! Ölüyordum. Ha ölüyorum. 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 Geri mi dönüyorum? Oğlum, bunlar ölmüyor ki. Bir gün sıktım onun belalarını.
Videoda küfür etmesene. Geri zekalı mısın?
Özür dilerim ama kaçman gerek.
Şu an öpüşüyorlar bunlar. Abi öldüm ben. Öldüm. Geri zekalılar.
Peki sen sansür koymayı biliyor musun?
Gidin.
Sese sansür koymayı.
Hayır.
Tamam bilme. Ben de bilmiyorum.
Hadi hebele. Ben senin söylediğin gizli yerden gel.
Ya git ya. Oo, bunlar zor modda tek mermiyle ölmüyordu ki.
Zor mod mu oynuyoruz biz?
Evet.
O ben de neden ölüyorum diyorum.
Normal oynayalım mı normal? Gel normal oynayalım ya.
Ana menüyü geri dön. Hadi ya. Sen yoksun.
Bekle. Sen benden katıl, arkadaşa katıl de.
Tamam. Arkadaşlar.
Ya yine mi?
Tamam videodayız. Ben atladım hebele.
Normal yerden atla. Sonra yardır. Yani anladın mı? Abi oradan değil bak. Kerem oradan değil.
Vur kardeşim.
Abi yanlış yerden gittin. Daha güzel silah bulmak istiyorsan.
Ah! Siren kafa. Teşekkür ederim yeşil aga.
Yanlış bir yerden gittin.
Yeşil agaların yanında duracağım ben.
Abi yanlış bir yerden gittin. Ölebilirsin. Silahın yok, bir şeyin yok.
Ben öylesine kaçıyorum. Dur ben şimdi gizli bir yer deneyeceğim.
Abi yardırabilir miyiz şu Jason'ı?
Aa, gizli. Gizli yer.
Olmuyor.
Burası gizli yer mi?
Ne bileyim.
Oha. Hayır, burası katillerin osurduğu yermiş.
Abim. Abim. Buradan ben 3 kişiyle aynı yerdeyim.
Ben geri gidiyorum.
Ay 2 kişiyle. Buradan gir, gizli bir yerden silahı al. Buradan çık, zıpla.
Bu hızlı koşanlar bizden mi Ozan?
Adam. Evet.
Tamam o zaman. Ben artık korunak.
Ha ben yalnız takılıyorum.
Ben şu an senin yanındayım. Arkana bak.
Evet, selam.
Anne korkuyorum. Korkuyorum. Neyse hadi gel. O silah nereden buldun? Hayır hayır. Aç. Bütün kapıları aç, açık tut. Yoksa ölürsün. Jeff the Killer'lar burada doğuyorlar.
Hayır.
Değil mi?
Abi git. Git.
Jeff the Killer'lar burada doğuyor değil mi?
Evet. Onları anlamak için bir sürü ipucu veriyorlar. Abi bu katil mi? Öldüremiyorsun çünkü. Ama katil gibi de.
Katil bu. Aa, katil şu an peşimde.
Oğlum sen niye oradasın?
Ben ne bileyim. Yürü git. Eyvah.
Ah, uzaylı öldürdü.
Buradan da Jeff geliyor.
Ya abi ölüyorum. Başka oyun oynayalım mı?
Hayır.
Ben çıktım.
Neden?
Ben salona gidiyorum.
Ha. Tamam yavaş abilerim. Abilerim, kardeşlerim.
Hı.